Annemin bir miktar altın ve parası var. Onların zekatını verecek. Kurban bayramında kurban gerekli mi? Allah razı olsun hocam. Hayırlı bayramlar.
Evet. Zekatının da verilmesi gerekir. Bu durumda eğer kurban verebilme gücü varsa onu da vermesi gerekir. Yani böyle bir de sanki Allah bizden zorla arıyormuş gibi bir hal, bir tavır içinde zekat vermek ya da kurban kesmek ya da sadaka vermek doğru değildir. Bir sorunumuz var yani. Gerçekten bir sorunumuz var. Bir önce söyledim. Yani Allah'a kurban olmak gerekir. Allah'a kurban olan, canını kurban edebilen, malından kurban edemez mi? Allah ne buyuruyor ayet-i kerimede? Ey iman edenler, Allah ile yaptığınız alışverişten dolayı sevinin. Allah ile alışveriş yapmayı sevmemiz gerekir. Onun için yaptığımız her şey Allah ile yaptığımız alışveriştir. Sadaka da versek, kurban da kessek, zekat da versek, infak da etsek, herhangi bir hayrı yapsak, namaz kılsak, oruç tutsak, secde etsek, hacca gitsek, her ne yaparsak yapalım, bunun karşılığında istememiz, beklememiz gereken bir şey olmalıdır. Çünkü ameller niyete göredir. Ne, ne istiyorsun? Neyi istememiz gerekir? Allah'ın sevgisini, iman istememiz gerekir, iman. Ameller imanı kemale erdirmek içindir. Ameller başlı başına bir şey değildir. Eğer amelimiz, imanımızı, Allah'a olan aşkımızı, muhabbetimizi artırmıyor, her gün biraz daha Allah'a yaklaşmıyorsak o amel amel değildir. Çünkü niyetsiz amel olmuş olur. Yani mecburiyet, mecburiyetten yapıyorsun. Namaz borçtur kılalım. Zekat farzdır verelim. Mecburiyetten kurban keselim. Bu böyle değil. Yani din bu değildir. Evet, söyledim. Onun için Allah bizden iman etmemizi istiyor. Yani kendisini sevmemizi istiyor. Onu sevince onun sevgisini istiyorsun. Allah da hadi kulum al sana imtihan, al sana kazanma imkanı. Gerekeni yap, sevilmeye layık ol, sevgini ispatla. Dünyaya ait her neyi versen, sevgiyi ispat içindir, imanı ispat içindir. Karşılığında Allah'ın sevgisini alıyorsun. Her neyi verirsen. Malını vermen yetmiyor. Bir de canını istiyor senden. Allah cennet karşılığında müminlerden mallarını ve canlarını satın almıştır dedi. Bunu verenler kazanır. Yapanlar kazanır dedi. Yoksa şunu verebilirim, bunu veremem. Sen o zaman onu Allah'tan daha çok seviyorsun.
Söyledim, Allah bizden canımızı istiyor. Asla bunu unutmuyoruz. Zaten neyi seviyorsan canın için seviyorsun. Canı verince diğerlerini de verebilmen gerekiyor. İnşallah Rabbimizi böyle seveceğiz. Yolunda kurban olunacak bir Rabbimiz olduğunu idrak edip, onu öyle sevip, ona öyle aşık olup, gerekeni öyle yapacağız. Hayat bir günlük hayattır. Hayatımız da bir günlüktür dolayısıyla. Bu bir günlük hayatı Allah'a kurban edip, ebediyen Allah ile beraber olmayı, Allah'ın zatıyla, sıfatıyla tecelli etmesini kazanacağız. Cemalini kazanacağız. Allah ile sohbet etmeyi, bizi yaratan Rabbimizle sohbet etmeyi kazanacağız. Onun sevgisini kazanacağız. O aşkla, o sevgiyle bize nazar etmesini kazanacağız. Neyin peşinden koşmamız gerektiğini bilelim. Eğer iman ettik dediysek, neye iman ettik? İman sevmektir. Kimi seviyoruz? Neyi seviyoruz? Nasıl seviyoruz? Sevdiğimizin sevgisini nasıl kazanacağız? Evet. İnşallah doğru anlayacağız. İbadetler böyle zoraki yapılmaz. İbadetler borç değildir. İbadetler Allah'ın kuluna kendi sevgisini, imanı kazanması için tanıdığı imkandır. İnşallah ibadetleri böyle göreceğiz. Evet.